Atabileceğimiz çok adım var ve bunu herkes biliyor.
Asker var mı bu işin içinde? Biz Suriye ile savaşa gider miyiz, gitmez miyiz?
Bir güvenlik sorunu olduğunda, bizim için bir güvenlik sorunu olduğunda tabii ki.
Efendim?
Hükümet Suriye'ye karşı savaştan bahsetmeye başladı. 32. gün programına konuk olan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Suriye ile savaşacak mıyız sorusuna bizim için güvenlik sorunu olduğunda tabii ki karşılığını verdi.
Biz artık kendi gücümüzü de kullanma noktasına, düşünme noktasına geldik mi?
Hayır, yani burada önemli olan Suriye halkının talepleridir. Suriye halkının kendi geleceğini tayin etmesidir. Ama biz Suriye halkına yönelik baskıların artık kabul edilemez aşamaya geldiğini düşünüyoruz.
Ne yapabiliriz?
Bu konuda esas yapılacak olan Suriye halkı yapacak.
Asker var mı bu işin içinde? Biz Suriye ile savaşa gider miyiz, gitmez miyiz?
Bir güvenlik sorunu olduğunda, bizim için bir güvenlik sorunu olduğunda tabii ki.
Efendim?
Komşularla sıfır sorun politikası izleyen Ankara'nın Suriye konusunda son zamanlarda Amerika'yı bile geride bırakan sert tavrı dikkat çekiyor. Başbakan Erdoğan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Suriye'ye yaptırımı reddetmesi üzerine bizi bağlamaz, biz gerekeni yaparız demişti.
Yaptırımlarımızı engellemez. Biz şu anda bir yaptırım paketini ister istemez devreye sokacağız.